Merhaba arkadaşlar. Yeni bir akşam yemlemesiyle beraberiz. Bugün güvercinlerin su, suyuna limon, karbonat, tuz ve şeker elektrotu yaptım. Aynı zamanda daha önce bir videoda bahsettiğim gibi follukları temizleyip, yani şu halı flexini değiştirip yeni halı flex koyup çam pürleriyle üstüne yerleştirdim. Bunu yapma sebebimi daha önce de açıklamıştım. Hayvanlar altları dışkıdan dolayı yaş kalıyor. Bu da hastalandırıyor. Bu şimdi bir tane yumurtlamış. Bunların bir yavrusu var. Yumurta. Şunlar yavrular. Şu kendi yavrum. Erkek. Şunlar eş. Bunları da sahiplendireceğim. Altından yumurtayı çektim. Bunun altına plastik koydum, biraz yatsın. Onu da temizleyeceğim. Bak şunun folluğunu temizledik. Bunlar yavrular. Bunlar yerdeki yavrular ve anaçlar. Buranın şu an için genel durumu iyi. Boğmalar şu şekilde açmaya başladı. Buranın durumu nasıl? Bunların altına şöyle iki tane boğma yavrusu var. Bakıcılık yapıyor bunlar. Buralar, buralarda daha keyifli. İki Çorumçıplağı burada var. Bunun annesi yatıyor yumurtaya yine. Bunlar posta yavrularım. Şunlar boğma. Şunlar yine bakıcının altındakiler. Sonra orada iki Çorumçıplağı daha var. İki tane burada var. Maşallah, bunu ellemedim. Bu ötmeye başladı maşallah. Yavru erkek olduğu da. Bunun altında iki tane var. Burayı bırakıp oraya yumurtladı. Bunun altında bir tane yavru var. Bunun altında bir tane, pardon, yumurta var. Bir tane bunda var. Bunları aynı şekilde. Şunlar yavru. Şu şeş yavru. Şu posta. Yani buranın durumu da genel olarak iyi. Herhangi bir sıkıntılı bir durum yok. İnşallah.
Şunların yavrusu bunlar. Ondan sonra hangileri onun yavru? Hangisi onun yavrusuydu? Sonra bu onun yavrusu. Başka var mıydı onun yavrusu? Evet. Şu da onun yavrusu. Durum böyle. Çorum çıplaklarında bir atak var. Burada yine büyüttükleri hünkârlar var. Burada bir tane boğma var. Maşallah o da güzel oldu. Genel durum böyle arkadaşlar. Şimdi yem verecekler versinler. Şunların güzelliğine bak, maşallah maşallah. Bunlara göre ellemeyeyim. Pazar, pazar günü yapayım onu da. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi onlara takviyelerini falan yapacağım. Şöyle su takviyesini, vitamin takviyesini. Yem vereceklerimi de şunu da vereceğim. Durum böyle. Biraz ıslattık ama yine de durum hala fazla. Bunları da azaltacağız. Bu videonun da böylelikle sonuna geldik arkadaşlar. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.